Tabata bir kez daha topla buluştu. Bir çalım. Tabata ortası güzel. Kafa vuruşu Mehmet Aurelio ve top çizgiden dönüyor mu? Hayır, yardımcı hakem ortaya koşuyor ve golü veriyor. Mehmet Aurelio golü atan isim. Çizgiden çevrilen bir top ama tebrikleri kabul ediyor Mehmet Aurelio. Durum 1-0 oluyor. Karşılaşmanın 10. dakikasında geliyor gol. İlginç bir gol. Bir kez daha izleyelim. İşte Mehmet Aurelio yükseliyor. Tartışılacak bir karar.
Evet.
Bir kez daha izliyoruz. İşte direğe çarpıyor. Yere düştüğü yer kesinlikle gol olmayan bir bölüm.
Çizgi. Evet.
Ama ondan sonrası yükseldiğinde tekrar içeri girmiş olabilir top. Topu çevirirken Onur acaba nereden çevirdi? İşte o çok önemli. Bir daha bakıyoruz. Burada değil. Yükseliyor top. Düşerken hareketlendi.
Evet, tam
Quaresma, Quaresma ceza alanında. Quaresma bir çalım, bir çalım. Şimdi geriye doğru bırakıyor. Vuruş Guti'den ve gol geliyor. Beşiktaş durumu 2-0 yaptı. Quaresma, Guti. Onlar varsa Beşiktaş çok farklı ve işte o farkı gerçekten ortaya net bir şekilde koydular bu kez. Fark budur dercesine bir gol ve Beşiktaş 2-0 üstünlüğü yakalıyor devreye girerken.
Evet, tam yıldız oyuncu golü ve yıldız oyuncu asisti. Quaresma'nın bakın nereden görüyor. Guti'den de gerçekten çok usta bir vuruş. Çok net bir vuruş. Zaten Guti bu vuruşları yapabiliyor ve pas şiddetlerini de çok iyi ayarlayabildiği için Guti oluyor.
Gerçekten öyle ve Guti ilk yarı boyunca çok da fazla ceza alanına girmedi. Rakip ceza alanında görmedik. Aslında biraz da bir bölümde sen de söyledin Serkan. Şimdi uzak bir mesafe, Ersan topun gerisinde. Guti, Quaresma. Quaresma'nın pası Mehmet Aurelio bırakıyor ve Fink 3. golü atıyor. Beşiktaş 3-0 üstün. Beşiktaş'ta Fink, Mehmet Aurelio'nun çok güzel bıraktığı topu çok kolay değerlendiriyor zaten. Ve Fink'in attığı golle durum şimdi 3-0. Bu Beşiktaş'ı çok ama çok rahatlatan bir gol. İşte Fink ekranlarda.
Ve bu golü de tabii Quaresma'ya yazmak lazım. Guti'den aldığı pası müthiş gördü orada Mehmet Aurelio'yu.
Ve çok fantastik bir pastı bu. Quaresma'nın pası.
Kesinlikle.
Bir daha izleyelim. Normal bir pas değil. İşte ekranlarımıza yansıyor.
Yani Beşiktaş'ın seyir zevkini